Ve bana aynen şöyle bakıyor. Üzgünüm, şu an kapatıyoruz, sizi içeri alamayız. Panikten ağlıyorum. Mutlaka polise söylemem gerektiğini, bunun hiçbir zaman tamam olmadığını. Herkese merhaba. Benden uzun zamandır bir anı videosu istiyordunuz ve bugün onlardan birini çekiyorum. Lise hayatımın bir döneminde beni sürekli takip eden bir kişi hakkında ve bu kişinin nasıl beni takip ettiğini, neler olduğunu, sonrasında başıma neler geldiğini her şeyi şimdi bu videoda anlatacağım. Arkadaşlar ben Bahçeşehir'de oturuyordum lise hayatım boyunca ve okulumda İstiklal Caddesi'nde İstanbul Atatürk Anadolu Lisesi'ydi. Ve Bahçeşehir'den Taksim'e her gün gitmenizin çok yolu var ama en pratik yolu aslında 76E adlı bir çift katlı otobüs var, ona binmek. Ona bindiğiniz zaman en hızlı ve en basit halde Taksim'e gitmiş oluyorsunuz. Trafik olmadığı zamanlarda 1,5 saatte okula ulaşabiliyorum. Trafik varsa siz düşünün artık. Çok uzun mesafe. Ve benim 8.30 dersine yetişebilmem için 5.50 otobüsüne binmem gerekiyordu. Gerçekten. Çünkü 6.20'ye bindiğim zaman asla yetişemiyordum ve 6'daki seferi de bazen kaldırmıyorlardı anlamadığım bir şekilde. Gerçekten hiçbir zaman anlamadım. O yüzden ben 5.50 ile gittim 4 sene boyunca. Şimdi bu olay aslında 11. sınıfta yoğunlaşmaya başladı. Her gün aynı saatte aynı otobüse bindiğiniz zaman o duraktaki insanları artık tanır hale geliyorsunuz. Siz de yaşıyorsunuzdur belki. Son zamanlarda esmer, uzun boylu, zayıf, benden büyük olduğu çok belli olan bir erkek de binmeye başladı. Ve her sabah onu görüyorum. Bir sorun olduğunu düşünmedim. O da otobüse biniyor, ben de otobüse biniyorum. İkimizin de erken saatte Taksim'de olmaya ihtiyacı var. Bir gün yine sabah uyanmışım. 5.50, hava karanlık. Ben otobüs durağının orada bekliyorum ve otobüs geldi. Ben herhangi bir yere üst kata çıkıp istediğim yere oturdum. Bu çocuk da benim oturduğum yerin tam yanına oturdu ama aramızda koridor var. Yani aynı hizada oturduk. Ve otobüsün çoğu yeri boş. Ve ben bu durumdan biraz rahatsız oldum. Yani neden benimle aynı yere oturuyorsun bilmiyorum. Yani aslında direkt rahatsız olmazsınız ama içimden bir ses oradan kalk dedi. En önün bir arkasına oturdum. O da en önün bir arkasına oturdu ama sol tarafa. Hala benimle aynı hizada oturuyor. Bu durum beni iyice korkutmaya başladı. Yani neden <laughs> benimle aynı hizada olmaya çalışıyorsun yani? Çok anlamsız. Daha sonra ben oradan da kalktım. Başka bir yere geçtim. Bu sefer arkalarda bir yere. Tahmin edin ne oldu? O da kalktı. O da yine benimle aynı hizada. Koridor var aramızda, aynı hizadayız. En sonunda ben gerçekten çok sinir oldum. Kalktım ve merdivenlerden aşağı indim. Ayakta beklemeye başladım. Otobüste bir sürü boş yer var ama ben oturmuyorum çünkü rahatsız oluyorum yani. Onun oturmasını istiyorum. Ben bana yakın olmasını istemiyorum. O an bir şeyler sezmeye başladım. Otobüs gittikçe de doluyor, doluyor, doluyor. Ben bir 6 durak falan ayakta gittim ve en sonunda minimal yerler kalmaya başladı. Ben de dedim ki artık boş olan yerlerden birine geçeyim ve alt katta herhangi bir boş yere oturdum. Ben okulum yüzünden en son duraktan bir önceki durakta iniyordum ve o kişi de o gün en son duraktan bir önceki durakta indi. Daha önce o durakta inmiyordu yani bunu biliyorum. Benden sonra iniyordu galiba. Otobüste kalan nadir insanlardı. Son durakta iniyor olabilir. Ben indim, o da indi. İstiklal Caddesi'nde benimle birlikte çıktı. Çıkabilir. Tamam, İstiklal Caddesi. Her insan İstiklal Caddesi'nde yürüyebilir değil mi?
Ben okulumun olduğu McDonald's sokağına girdim. O da girdi. Okulumun McDonald's sokağına benimle giren yoktur yani saat 7-7.30 arası oluyor. O saatte benimle okula girmek isteyen biri daha önce hiç olmadı ve yani olması da çok saçma. Bunun bir anlamı yok. Ben daha sonra okula yürüyorum, yürüyorum. Artık okula o kadar yaklaştım ki sanki benimle içeri girecek yani o derece. Gerçekten okulla aramda 3 metre var. Biraz daha ilerlediğimde okuldayım. Ama onun arkamda olduğunu hissediyorum. Ve direkt sağa gittim. Okula girmedim. Sadece İstiklal'de yürümek istiyorum. Okulumun orası olduğunu büyük ihtimalle anladı ama anlamasını istiyorum. Ara sokaklara giriyorum. Aklıma asla gelmeyecek ara sokaklardayım. Hızlı adımlarla onun beni görmemesini istiyorum. Tekrar İstiklal'e çıkıyorum. Başka sokağa giriyorum. En sonunda arkama baktığımda o yoktu ve ben rahatlıkla okuluma girdim. Yine başka bir gün ben bu sefer Taksim'den eve dönüyordum. Ama saat 9-10 gibiydi. Arkadaşlar o kişi ben inmek üzereyken böyle koltuklardan birinde oturuyor ve bana aynen şöyle bakıyor. Aynen bakın bu kadar fake ve bu kadar iğrenç bir gülücükle böyle bu şekilde bana bakıyor ve ben paranoyak olmaya başladım. Daha neler? Şu an nasıl bana böyle bir bakış atabiliyor? Şu an niye böyle bir şey yapıyor? Evimin olduğu durakta hemen indim ve hızlıca yürüyorum. O da indi. Arkadaşlar o da hızlıca yürüyor. Ama o kadar hızlı yürüyor ki direkt arkamda yani bunu hissedebiliyorum ve inanılmaz paniğim. Daha sonra o sırada açık olan bir tane market vardı. Oraya doğru koştum. Market bana çok panik halde olduğumu görüyor. Bana aynen şunu söylüyor. Üzgünüm şu an kapatıyoruz. Sizi içeri alamayız. Ve ben o an inanılmaz paniğim diyorum. Nasıl böyle bir şey olabilir? Yani şu an gerçekten kendimi güvende hissetmiyorum. Daha sonra hemen Babiş'i aradım ve dedim ki lütfen beni gelip alır mısın? Burada tuhaf şeyler olmaya devam ediyor. O insan beni yine takip ediyor ve daha sonra Babiş gelip beni aldı. Ben o sırada olabilecek en kalabalık yerde beklemeye çalışıyorum ama gece olduğu için çok fazla insan yok ve yani çok üzgünüm o an. Ne yapacağımı bilmiyorum. Babiş'le birlikte eve yürüdük. Ve diğer sabah adam yine benimle aynı hizaya oturmaya çalıştı arkadaşlar. Ve çıkışında da yine beni okuluma kadar takip etti. Artık bu son raddeydi. Ben o sırada sınıfta coğrafya dersindeydim. İlk dersimiz coğrafyaydı. Ve ben stresten ve sinirlilikten ve panikten ağlıyorum. Hoca ne olduğunu sordu. Her şeyi tek tek anlattım. Ve hocam bir daha böyle bir şey başıma gelirse mutlaka polise söylemem gerektiğini, bunun hiçbir zaman tamam olmadığını, benim kaçmakla uğraşmamam gerektiğini, bu konuya bir el atılması gerektiğini, çünkü bunun asla normal olmadığını söyledi. Ve ben de buna karar verdim artık, gerçekten dedim ki böyle bir şey olursa bir daha asla bildirmeden geçmeyeceğim. O günün akşamında arkadaşlar ben aileme de durumu anlattım ve dedim ki ben sabahları giderken yani kendimi güvenli hissetmiyorum. Diğer sabah Babiş benimle birlikte yürüdü. Sabahın 5:50'sinde çok net hatırlıyorum. Ve beni otobüse o bindirdi. Ve işin tuhaf yanı o gün durakta nedense o yoktu. Yine böyle küçük birkaç takip etme olayları olmuş olabilir. Ama bu kadar ciddi boyuta hiçbir zaman neyse ki Gelmedi, çok şanslıyım. Çünkü artık ailemin yanımda olduğunu bence fark etti. Bu videoyu yaparken şunu söylemek istiyorum. Eminim ki bu tarz olaylar sadece benim başıma gelmiyor. Ve ben sürekli olaydan kaçmaya çalışıyordum. Nasıl desem, kurtulmaya çalışıyordum ama arkadaşlar bazen bu olaylar kaçabileceğiniz, kurtulabileceğiniz kadar basit olmuyor. Ve bu insanlar pes etmeyebilir, devam edebilir. Coğrafya hocamın bana söylediği gibi ve ailemin de bana söylediği gibi böyle bir şey olursa gerçekten yani buna polisi arayın, güvende hissettiğiniz kurumlara gidin, direkt söyleyin. Güvende olmadığınızı okulunuza söyleyin, sitenize söyleyin. Kim sorumluysa sizden o yerde, siz o kişiye güvende hissetmediğinizi söylemelisiniz. Çünkü bunlar asla basit şeyler değil ve başınıza böyle tuhaf şeylerin gelmesine geliyorsa bunu katlanmanızı istemiyorum. Çünkü hiçbirimiz katlanmak zorunda değiliz. Lütfen lütfen kendinize çok dikkat edin ve olayları asla ertelemeyin. Sonuna kadar gidin, çabalayın, çözülene kadar, kendinizi güvende hissedene kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğene basmayı ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Sizi çok seviyorum ve gerçekten kendinize tekrar söylüyorum, çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz.